Yarınları paket yapıyorsun, çeyrekleri masaya veriyorsun.
Selamünaleyküm. Bugün bir sucukçudayız. Şöyle göstereyim. Biraz çekim yapacağım.
Geç kaldın abla.
Geç kaldın abla çekim için.
Öyle mi?
Pişerken çekim yapacağım.
Pişerken çekim abla.
Acemiyiz işte, yapacak bir şey yok.
Şöyle de göstereyim abla sana.
Ustamızın e, sucuk yapışını görüyorsunuz. Adana'da sucuk yeniyor yani. İlla kebap yenecek diye bir şey yok. Tadı da gayet güzeldi. Bir tane yedik. Ay şimdi ikinciye geçtik.
Şimdi oraya kalsın, oradan da şey yaparsınız. Çekime devam ocak üstünde nasıl?
Evet. Eline sağlık usta.
Afiyet olsun abla.
Usta ismi neydi?
Evet.
Ustamızın elinden Adana'ya gelip sucuk yemeden gitmeyin. Hem temiz hem hijyen.
Ön yetkiyi bir görelim.
Su musluk var zaten burada.
Bir yetkisi alsak, on yetkimiz varsa sürekli misafirimiz.
Her tarafta zaten dezenfektanlar var.
Ekran parası öderim. Bir yıl abonesiniz.
Gördüğünüz gibi ekmeklerimiz bile küncülü. Yalnız tadı süper. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Adana'ya gelenler mutlaka buraya bir ziyarete gelsinler. Zaten açıklama kısmına etiket yapacağım ben. Eline sağlık usta.
Afiyet olsun abla.
Sucukcu Efendi'ye gelip yemeden gitmeyin. Çok şey kaçırmış olursunuz. Bilginiz olsun.
Şimdiye kadar yediğiniz bütün sucukları unutun, Sucukçu Efendi'ye bekliyoruz sizi.
Duydunuz. Davetimize icabet edin.
Kesinlikle.
Bu lezzetten mahrum kalmayın.
Sağ ol. Kadın dedi ki
Kendimiz yedik, çocuklara da götürüyoruz.
ya.
Şöyle bir etrafta şöyle çekeyim uzaktan da şöyle. Gördüğünüz gibi tertemiz.
Maskeli, hijyenik, dezenfekteleri, mezenfekteleri de çek abla. Herkes görsün girişi, çıkışı, masaları. Özellikle sucuğun şeklini, şemalini.
Şöyle. Bakın.
Sucuk burada. Bu sucuğumuz.
Şöyle sucuğumuzu gösterelim.
Bu da köftemiz. Yüzde yüz el yapımı sucuğumuz.
Bunlar özel el yapımı doğal sucuklarımız.
Evet. Bu da köftemiz.
Aynı zamanda köfte ekmek de yapılıyor. Temizliği gördünüz, biz hanımlar zaten çok önemsiyoruz bu konuyu.
Abi hoş geldin. Yemek soğuk kaldı. Sucuğun hepsi soğuk kaldı da.
Temizlik bizim için çok önemli. Düzeni görüyor musunuz?
Nasıl yiyeceğiz senin bu paramız kalmaz ya. Vallahi çıkar.
Vallahi çoğu kişinin evinde bu düzen yok, söyleyeyim ben.
Vallahi bir şey çıkacak bir şey yok abi ya. Ne çıkar?
Tertemiz.
Bir tek bu kaldı şimdi.
Şöyle dıştan da hafif göstereceğim.
Abi sen
Sonra videoyu sonlandıracağım. Şöyle dış mekandan şöyle göstereyim. Bunu reklam amaçlı yapmıyorum. Bilginiz olsun. Amacım temiz bir mekan, Adana'ya gelip de yemeden gitmeyin diye böyle bir çekim yaptım. Yoksa biz de yemeğimizi para verip yedik yani, bilginiz olsun. Biz arada uğruyoruz buraya. Muhakkak sizi de bekliyorum. Bu lezzetten mahrum kalmayın. Sucukçu Efendi'ye gelin. Gördüğünüz gibi çalışma saat aralıklarında yazıyor zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Ee, hepinizi Adana'ya bekliyoruz Sucukçu Efendi'ye. Bu lezzetleri tadın diye böyle bir çekim yaptım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi hijyen, anti hijyenlerimiz de burada.
Abi görüşürüz abi.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.